En sonunda domuz sürüsü benim buraya kadar geldi. Büyük de büyük anaçlar var. yirmi otuz tane gelir. Demin köpekler havlıyordu. Benim bahçenin yanına kadar gelir. Karşıdalar. Suda taşıyor ama ona bakamıyorum şimdi domuzları çektiğim için. How are you? How are you? Geliyor, geliyor, geliyor. Wow! Evet. on beş yirmi tane köpekleri havlıyordu. Az önce sıkıştırdılar herhalde. Arkadakiler daha büyük anaç. Öndekiler şey. Vay domuz sürüsü vay. Evet, daha da gidiyorlar o tarafa doğru. Su taşıyor. Boşa taşımasın bari. Onu, onu çekin. Ay. Evet, oradalar. Tepeye aşıyorlar. Mesafe yakın aslında. yüz elli metrede. O arkadaki falan çok büyük anaç.